Hayır, bize ne
Ne yaptın bana amına?
Üzülüyor. Önemli olan oyun oynamak.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bak şu an neyi
Geçen bir tane video gördüm chat, onu size de atacağım. Kendine müzisyenin tren çarpıyor diye.
Oy.
Oo, Kanka ölüme yakın anlara koyulması lazım bunun.
Oha, ölüme yakın anlar.
Çarptı resmen ya.
Bekliyoruz ki?
Geçmiş olsun müzisyen.
Geçsem ne olacak? Neyi bekliyorsun?
Bak herkes bekliyor ama.
Niye abi?
Çünkü kırmızı yanıyor.
Şuna basan yok çünkü. Bak yandı. Arkadaşlar çok tuhaf işler var burada. Avrupa bitmiş. Hizmet sıfır. Bildin mi tam o şeyi?
Evet.
Online'ında böyle. Kun. Kun. Tanıdılar. Kaçın.
Ay.
Dokun diye geldi bu adam şu. Oğlum ne haber ya?
Türkiye'de olsa var ya.
Oğlum bak bana yolda molda böyle kangal mangal dersiniz bak bir vururum. Bak ben öyle şeyimdir ha. Sert bir adamımdır yani onu söyleyeyim. Böyle yolda molda görürseniz Eray abi diye gelin yanıma, tamam mı? Öyle gelemezsiniz kangal mangal diye.
Eray ben de öyleyim değil mi lan?
Ya siktir git bana, sen nesin amına koyayım ya.
Bana sincap değil.
Sincap bana deyin.
Polis size küfrederse
Yani şimdi burada Almanya'da.
Omuz atsam ne yapabilirsin ki? Yerden kaldırırım. Öyle söyleyeyim sana hemen.
Aa, canım yapıyor değil mi?
İçicin abi gel sana kurban olsun.
Karabulut çok teşekkür ederim.
Gidiyor gidiyor, bisiklette gidiyor.
Bir tane normal adam olmaz mı ya?
Ne mi bitiriyor, ben başlayayım.
Emin yarın GTA oynayalım be.
Ben saklanıyorum, masanın altına geçiyorum.
Kitle kapıyı kitle. Kapıyı aç lan.
Ya nasıl ölmedin Mete ya?
Merhabalar herkese.
Ya bak kanka bir andan geliyor. Bir aniden geliyor.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gece annenizi uyandırdığınızda hiç normal uyandığını gördünüz mü? Anne.
Ben harbi görmedim bu arada.
Anne.
Yok.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Ne oldu ya?
Abi tırdaki yatakta mercimeği fırına verdin mi? Yatakta fırın ne gezer? Ha fırın varsa bile mercimek fırında ne gezer? Ha mercimek fırına girse bile onu çıktığında nasıl yiyeceksin? Mercimeklerin çorba değil mi? Bir de ismini çorbacı yapmışsın. İsmin de çorbacı. Daha mercimek yapmayı bilmiyorsun. Eşşoğlu eşek. Rahatsız ya.
Kamera sol üstte alacak.
Elimi kolumu
Ananı s**eyim, 2 dakika Kafamı çevirdim ya.
Bak.
Senin yanında bile değilim.
Ha Belo'ymuş tamam. Ben kimseye vurmadım Efe dışında. Lütfen bana vurmayın.
Ya kes lan ağlama. Ben kimseye vurmadım.
Orospu Sinco.
Niye çalmışlar ya?
Bizden çalmışlar bak. Neyse biz de başka birilerinin çalıyoruz zaten, sıkıntı yok.
Güçlüyüz birlikte maymun.
Kim bilir geçmişinde seni bugün bile yoran neler yaşandı.
Bir de bu adamın yayınları.
Taksi lazımdır abi.
Bu ne?
11.30'da gelsin hanımefendi.
Chat, Ferit abiye mi daha çok yakışıyor forma, bana mı?
Bir ayağa kalkar mısın Oğuz abi?
Ayağa kalkmayayım ya. Ayağa kalkamam. Ayağa kalkamam.
Kanka düşünsene böyle böyle nasıl giyim firması falan bir şey açıyorsun böyle manken Jurox ama. Valla süper olur da yani. Ama o memeyi öyle ısırmaz mısın harbiden? Uf. Bak yine canım çekti ya.
Eray ne zayıf. Of,
Ayağa kalkamam.
Evet, o hissiyatı vermeye başladı bana. Ben de dedim ki yani Demek ki yeni dostları, yeni arkadaşları var.
Ne oldu lan yine?
O yüzden arayıp rahatsız etmeyeyim, onlarla eğlensin dedim. Ama yani ben böyle anlaşılacağını bilmiyordum. Zaten o dostlarını bulmuş. Biz her zaman yine burada, Niyazim falan burada her zaman onu bekleyeceğiz yani, hiç sıkıntı yok.
Ya ne anlatıyorsun oğlum be? Ne boş drama yaptın be oğlum be? Ne konuştun be? Ağzın çenen açılmış yine Beykoz orospusu gibi. Ne anlatıyorsun be oğlum? Boş yapma be abi. Boş yapma kurusu koyayım silah ya.
Bak küfürlere bak, bak.
Tutmuyor be kardeşim. Konuşma, ne anlatıyorsun be oğlum be? Sus be oğlum be, yeter artık.
Bize şey yapar mısın? Bize Tesla şakası yapar mısın? Arkadaşlar pardon. Dün bir İtalyan...
Bak dedemi neyle eğlendiriyorlar görüyor musun bana? Dedem bunlarla eğleniyor.
Çok komikti ama. Çok aşırı.
Nasıl yani?
Çok eğlenceli.
Ne oldu?
Baba, İtalyan restorana gittik. Pardon. Ama bir de bilerek benim buradan veriyorsunuz bak ama.
Bana gerçekmiş gibi geldi.
Bak bak oradan yapıyor.
Öyle bir şakası var Tesla'nın.
Her osurukta aklıma Elanur Pat osuruyor videosu geliyor ya. Ama elim ya. Benim psikolojim bozuk aga.
Bozuk bozuk abi.
Ne dediniz?
Gerçekten yaptı.
Aynen gerçekten olsun.
Vallahi bak.
Yani sen de insanların arasına bak, Almanya'dan dostlarımız gelmiş ya.
Bu adam ne arıyor lan burada? Yabancıların anakini işte bu adam.
Ben bu sporu yapıyorum ha. Ben bu sporda varım.
Ben PUBG oynayacağım.
Ben öyle Flash'ın bilmem neyin oyununa gelecek beni bunlarla etkileyebileceğinizi zannetmeyin. Molotov'u beğenmedim. Sis bombası fena değil. F10'a bas, ışıkları kapat. Senin Allah belanı versin. F10'dan bir oyun niye F10'da çıkar ki oyundan ya? Niye F10 oyun kapatır bir oyununda, onu anlayamadım ya.
I think you can toggle the legs on and off. Try F10 and then they should fade away.
Ne oldu lan? Kanka Ataberklerle acil CS vs yapalım. Şu oynayışa bak. Kanka Face 10 level gelecek şimdi karşımıza.
Valde oynayan çocuk gelmesin ya.
Neyse harbiden şimdi Face 10 level falan gelir amına.
Geri kaçtık için.
SMG'si var ücretli.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Kodumun manyağı!
Rezil oyuncu.
Adam benimle dalga geçiyor, lütfen yardım edin.
Aa. O ne ya? Lan!
İrem. Pusuyoruz.
Pusuyor muyuz? Nasıl ya?
Ne oluyor lan? Araç. Yat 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 yat.
Araba buradan geçiyor.
Hayret Gökhan Ener.
Benim buradan, ben kulübenin içindeyim.
Ama senin bak.
Tam seviyordum ben ha.
gel Gel. Ghost bu ya piç.
İngilizce genç yaşlı herkesin meselesi. Orta öğretimde tanışsak da öğrenebilenlerin sayısı çok az ama çoğunluk derdimi anlatacak kadar konuşuyorum iddiasında. Ekibimiz sokağa çıkıp küçük bir test yaptı. İşte tebessüm.
Ya videonun fotoğrafı bile komik. Tipe baksana bir şunu ya.
İngilizce konusunda oldukça iddialıyız. Peki bu durum gerçekten böyle mi?
Place. English. Ver.
School.
School. Ha, school quit. Çıkışı, okul çıkışı.
Why you group up here?
We have to go back to the hotel.
Where from?
We are from Belgium.
Nice. School quit dedi ya. Why group de ya? Why group?
Why group ne ya?
Ya salak sen dedin school quit daha mı iyi yani?
Okul çıkışı mı?
Hayır, bir ara şey yaptı ya. Ver.
Çocuk da bekliyor bir şey çıkacak diye. Ulan hiçbir şey gelmedi aklıma ya. English. Ver.
Ver.
Allah rap'in cezasını verdi.
Emir ya da Baran bir şey fark ettin mi?
Dost söyle.
Bu adam kaç yaşında?
35.
30'da filan değil mi büyük ihtimalle Ataberk'te?
Ha.
Oğlum kafayı yemiş bunlara bak, Kemal de böyle yedi. Farkında mısın?
Ünlü hastalığı diyelim.
Yok bence orta yaş sendromu mu diyoruz biz buna?
Evet.
Değil mi? Bence ondan dolayı.
Yani çok da yüklenme. Evli barklı adam.
Bir şey söylemiyor ki amına koyayım.
Eray sen de yap, sen de yap. Haydi.
Ney?
Mamını mamını.
Ya siktir git, bayıltırım seni şimdi burada ha.